Afrika Kupası'ndan bir orta sahayı bekliyor diye Onyedika'ydı o. Onyedika'ya şöyle bir sıkıntı var Onyedika'da. Galatasaray çok istemesine rağmen Onyedika'yı. Onyedika transferinin e, şöyle söyleyeyim. Onyedika'nın e, menajerleri, daha doğrusu Onyedika'nın şirketi, Onyedika'nın menajeri başka bir isim. Şirketinden bir isim e, Galatasaray'ın bir yurt dışı transferini yapıyor. Ve bu yurt dışı transferindeki ödemesini alamıyor. Aylar geçmesine rağmen. Ben dün Onyedika'nın menajerlik şirketinden üç tane farklı isimle konuştum. Galatasaray'ın ilgisini doğrulamakla beraber oyuncu tarafı diyorlar ki bizim burada geçtiğimiz dönemlerden ödenmeyen bir ücret var. Ve bu ücreti biz almak almazsak bu transfer zora girer diyorlar. Ben direkt onların dediklerini söylüyorum. Benim cümlelerim değil bunlar. O yüzden Onyedika'da ben biraz frenli gidiyorum. Yani çünkü problem olur. Mesela bir dönem dünyada bir tane menajerlik şirketi mesela Fenerbahçe'yle çalışmıyordu. Yaşanan bir krizden dolayı.
Çok hassas ol- olabiliyorlar e, bu tarz süreçte.
Hassas olabiliyorlar. Mesela Archie Brown transferinde de e, yaşanan geçmiş krizlerden dolayı Archie Brown transferinde olan bir isim o dönem Ali Bey görüyor ismi, transferi iptal edecekti. Yani bu tarz krizler olabiliyor. Öyle bir krize dönüşülebilir.